Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle birlikte birkaç gün, yani birkaç süredir video çekemediğimi, niye çekede, çekemediğimi göstereceğim. Yani diyeceğim daha doğrusu. Biliyorsunuz ki, yani daha doğrusu <laughs> bilmiyorsunuz şimdi e, ben biraz saçmalamış oldum. E, şimdi biz e, birkaç süreliğine gittik Gence'ye. Oradan kaza geçtik dayımgile. O zaman e, birkaç kısa süre video çekemedim. Yani çektim. E, kuzenim Ceren'le çektim. Ve bu da biraz kısa oldu. Ondan sonra hiç video çekmedim. Ona göre sizden özür dilerim. Yani ben videoyu seviyorum çekmeyi. Ancak birkaç süredir uçuşu da çekecektim. İnternetim yoktu ve orada insanlar koymuyordular yani çekmeye. O zaman arkadaşlar bunu size kısa bir süreliğine söylemek istedim. Videomu beğenmeyi, like atmayı, yorumlara e, ne isterseniz yazmanızı rica ederim. Ve sizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Enes'in doğum gününde de görüşürüz.